Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden bahsedeceğim. Hazır mısınız? Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi çok uzun bir ara vermişti. Seyirciler sabırsızlıkla bekliyordu. iki yüzüncü bölüm fragmanı yayınlandı. Salı günü olsa da izlesek dedik. Maalesef anlaşmazlıklar oluştu. Dizi final yaptı. Belki ileride iki yüzüncü bölümü A T V veya YouTube kanalı yayınlar. Benim sizlere diyeceklerim, umudunuzu kesmeyin. Daha farklı bir senaryoyla aynı ekip buluşabilir. Hatta daha iyi bir dizi yapabilir çünkü artık Raci Şaşmaz da var. Raci Şaşmaz varsa daha iyi de olabilir diye düşünüyorum. Belki bir sinema filmi gelir. Aynı ekip güzel bir sinema filmi çekebilir. Veya aynı ekip güzel bir dizi çekebilir. Tabii ki isim hakkı A T V'de olduğu için farklı bir isimle. Süleyman Çakır adlı bir sinema filmi veya bir dizi gelebilir. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu ekibin boşta kalacağını hiç zannetmiyorum. Çok iyi bir proje gelecektir. Belki de iyi ki bitti, bu dizi daha iyi olmuş diyeceğiz. Benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyor. Saygılar diliyorum. Ayrıyeten abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok talep olduğu takdirde bu tarz videolar yapmaya devam edeceğim.